Herkese merhaba. Adaletin İş Yüzü'nde bugün Çalışma Ekonomisi Doktoru Murat Özveri ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, bu haftaki konumuz grev ertelemeleri olacak. Ee, sorularıma geçmeden önce kısaca izleyicilerimize neden bu konuyu konuşmak istediğimizi paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz hafta Kocaeli'de ve İstanbul'da toplamda dört iş yerinde iki bin işçi, Birleşik Metal-İş Sendikası e, üyesi iki bin işçi e, grev kararının ertelenmesi durumuyla, Cumhurbaşkanı'nın kararıyla milli güvenliği bozucu nitelikte görüldüğü için grevlerinin e, ertelendiğini duydu. E, şimdi şunu sormak istiyorum. Bu grev erteleme kararına rağmen işçiler fiili olarak grevlerini sürdürüyorlar. E, grev ertelemesi gerçekten bir erteleme mi yoksa yasaklama mı?
Grev ertelemesi aslında bin dokuz yüz altmış üçten beri hukukumuzda olan bir kurum. Ancak hemen seksen öncesi ve sonrasını ayırmak lazım. seksen sonrasında erteleme süresi bittikten sonra taraflar anlaşılmamışsa grev kaldığı yerden devam ediyordu. Bir tür soğutma işlevi görüyordu.
Hı hı.
Tarafları biraz daha görüşmeye zorlayan bir mekanizmaydı. Ancak hem bin dokuz yüz seksen iki Anayasası hem bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'ndan sonra bin dokuz yüz seksen üç yılında kabul edilen iki bin sekiz yüz yirmi iki sayılı yasayla grev ertelemesi erteleme adı, adı altında bir yasaklamaya dönüştürüldü.
Hı hı. Evet.
altmış gün içerisinde taraflar anlaşamazlarsa uyuşmazlık Yüksek Hakem Kurulu'na gidiyor. Yüksek Hakem Kurulu'nun vermiş olduğu karar kesin ve toplu sözleşme hükmündedir diyor yasal düzenleme. Dolayısıyla bu bir erteleme değil, açık net bir şekilde yasaklama.
Hı hı.
seksen öncesinde de yani bu grev ertelemesine zaman zaman başvuruluyordu. Ama özellikle seksen sonrasında ekonomik <clears throat> sürece etkide bulunan önemli, ne kadar grev varsa önemli grevlerin tamamı ki yaklaşık bu süre içerisinde ertelenen grev sayısı iki yüz bin işçiyi ilgilendiriyordu.
Evet.
İşçiler greve çıkamaz bir hale geldiler. Nerede ekonomiyi <clears throat> doğrudan etkilemeyecek, günlük hayatta herhangi bir zorluk yaşanmasına neden olmayacak grevler varsa bunlar sürdürüldü ve Türkiye'de artık geldiğimiz noktada şunu söylemek mümkün. Ekonomik etkisi olan, işvereni zora sokacak olan, günlük hayatta bir takım sıkıntılara neden olacak hemen hemen hiçbir grevin yapılmasına izin verilmedi.
Hı hı.
Erteleme adı altında bu grevlerin hepsi yasaklandı. Dolayısıyla ortada grev hakkı kağıt üzerinde kaldı ve bin dokuz yüz elli yedi yıllara döndük bir anlamda. Eğer grev ekonomiyi olumsuz etkilemeyecekse, eğer grev günlük hayatta bir takım sıkıntılara yol açmayacaksa o zaman işvereni masada uzlaşmaya zorlayacak gücü, etkisi ne olacak? Grevin bu özellikleri onun doğasında olan olmazsa olmaz özellikleridir. Etkisiz <coughs> bir grev aylarca, yıllarca sürmüş, bunun ne işçiye bir hayrı olacaktır, ne sendikaya bir hayrı olacaktır.
Hı hı.
Adı işte grev hakkı kullanılıyor olacaktır. Şimdi bir kurum <clears throat> yasada düzenlenmiştir tamam ama bir kurum bu kadar istismar edilemez, bu kadar kötüye kullanılamaz. Bu ülkede tuvalet kağıdı üretimi dahi milli güvenlik gerekçesiyle Ertelenme adı altında yasaklanmıştır. Sadece kritik grevler değil. Ve öyle bir mantık silsilesi izlemişlerdir ki bu süreçte hemen her şey bir biçimde milli güvenlikle ilişkilendirilebilmektedir. İşte ambalaj kağıdı üretilmezse mamul mallar ambalajlanamaz, ambalajlanmazsa ihraç edilemez, ihraç edilmezse döviz girmez, döviz girmezse silahlı kuvvetlerin gereksinim duyduğu silah ve teçhizat alınamaz, milli güvenlik de bu yolla tehlikeye düşer diye çarpık bir mantık yargı kararlarında Danıştay Savcısı görüşleri olarak dahi yer almıştır. Şimdi grev ertelemesi idari bir karar. Her idari kararda olduğu gibi itiraz yolu Danıştay nezdinde açık. Ancak Danıştay'ın son kararlarına baktığımızda gerekçesiz sadece milli güvenlik ya da genel sağlık gibi genel bir gerekçenin olduğu grevlerde dahi Danıştay'ın olumsuz kararlar verdiğini görmekteyiz. Dolayısıyla <clears throat> grev hakkının yargı yoluyla korunmasından söz etmek de son on yıllık içerisindeki pratiğe baktığımızda bu da mümkün değil. Geriye Anayasa Mahkemesi kalıyor. Anayasa Mahkemesi nitekim hem Kristal İş'in grevinde hem Birleşik Metal-İş'in daha önceki yapmış oldukları grevlerinde ekonomik gerekçelerle grevlerin ertelenemeyeceğini, her şeyin milli güvenliğin torbasının içerisine sokulamayacağı, somut bir takım gerekçelerin, tehlikelerin olmuş olması gerektiğini açık net bir şekilde ifade etmiş olmasına rağmen işte hatta yasada yapılan değişiklikte bankacılık, finans sektöründeki grevlerin de bu kapsama alınmasına yönelik iptal kararları <clears throat> vermiştir Anayasa Mahkemesi. Ancak Anayasa Mahkemesi'ndeki süreç de çok uzun bir hukuki süreçtir. Sonuçta altı yıl sonra, dört yıl sonra, beş yıl sonra gelen bir yargı kararı Anayasa Mahkemesi'ne kararlarına şu dönemde yürütme tarafından bakılan şaşı bakışla dikkate alındığında çok da etkili değildir. Dolayısıyla ortada anayasal bir hak var ancak bu hakkın kullanılmasını hakkın kötüye kullanılması yoluyla sadece yasadaki bir düzenlemeyi bahane ederek ortadan kaldıran da bir yürütme iradesi var. Buna karşı hakkın sahipleri meşru yollardan anayasal düzlemde uluslararası hukuktan da aldıkları güçle buna direnmeleri bir tür grev hakkına yönelik meşruiyettir. İş, işçilerin <clears throat> işverenle toplu pazarlıkta bir takım haklar elde etmesi boyutunu çok aşmıştır. İş, Türkiye'de grev hakkının var olup olmayacağı sorununa gelmiştir. Yürütme bu hakkı var etme konusunda ne yazık ki başarılı bir sınav vermemiştir. Yargı bu konuda başarılı bir sınav vermemiştir. O halde geriye bir tek meşru yol kalıyor. Hakkın sahiplerinin bu hakkın doğasına uygun bir şekilde kullanılması için sahada demokratik, barışçıl bir biçimde kendilerini savunmalarıdır. Ve şu aşamada da <clears throat> M E S grevlerine karşı işçilerin ve sendikanın iradesi tam bir meşru savunma diye özetleyebileceğimiz bir çizgide gelişmektedir. Şimdi bu meşru savunmaya biz nasıl bakacağız? Yani işçiler grev yapıyor, grevleri hükümet tarafından ertelenmiş. Biz burada e, Nasıl bir tavır almalıyız? Bize düşen yükümlülük ne? Olaya bu açıdan baktığımızda rahmetli Nusret Ekin hocamız vardı. O şöyle bir tanım yapardı. Bir ülkede sadece bireysel iş yasası varsa o ülkenin siyasal sistemi konusunda herhangi bir öngörüde bulunamazsınız derdi. Bu siyasal sistem demokrasi olabilir, meşrutiyet olabilir, diktatörlük olabilir. Ancak bir ülkede özgür toplu pazarlık düzeni varsa işçiler grev haklarını özgürce kullanarak haklarını masada grev hakkının kullanılabildiği koşullarda geliştirebiliyorlarsa o ülkedeki siyasal sistem tartışmasız demokrasidir diyebilirsiniz derdi. Dolayısıyla işçilerin kolektif haklarını, sendika, toplu sözleşme ve grev haklarını kullanıp kullanmamaları demokrasinin kalitesi, demokrasinin sınırlarının nerede başlayıp nerede bittiğini göstermesi açısından da hayati bir önemdir. Grev hakkının olmadığı bir siyasal sisteme gerçek anlamda demokratik bir siyasal sistem demek asla mümkün değildir. Dolayısıyla eğer demokraside kendisini var etmeyi düşünen, demokrasi dediğimiz siyasal sistemin çağımızda olmazsa olmaz olduğunu düşünen, bu sistem içerisinde kendisini var etmesi gerektiğine inanan herkesin siyasi görüşü ne olursa olsun, dünyaya bakışı ne olursa olsun bu siyasal sistem içerisinde grev hakkını savunan işçilere vermiş olduğu her destek aynı zamanda siyasal sistemin demokratikleşmesi anlamında vatandaşlık görevini yerine getirmektir diye de tarif edebiliriz. Unutmayalım ki haklar mücadeleyle alınmış haklardır. Özellikle sosyal haklar dediğimiz hakların ayırt edici özelliği herhangi bir yasa koyucunun ya da e, bir devletin, yürütmenin onlara <clears throat> hediyesi olarak gelmemiştir. Sosyal haklar mücadele içerisinde, sistemin içerisinde kendilerini kabul ettirmişler ve demokrasinin içeriğini zenginleştirmiş olan haklardır. Grev hakkı, sendika hakkı ve toplu sözleşme hakkı sosyal hakların en önemli bileşenlerinden birisidir. Ve bu hakların bir daha altını çiziyorum. Ayırt edici özelliği hakların öznesini olan oluşturan işçilerin mücadeleleriyle alınmış haklar olmasıdır. Şimdi bu işçilerin dünyasında böyle ama öbür yandan tüm toplumu ilgilendiren boyutu da bu hakların alınmasıyla birlikte siyasal anlamda demokrasi, bugün çağdaş demokrasi dediğimiz genel oy hakkının tanınmasından tut da bireylerin <clears throat> kendi çıkar grupları içerisinde örgütlenerek siyasal iktidarın ekonomik sosyal politikalarının belirlenmesine müdahalede bulunabilmeleri, söz sahibi olmaları diye zenginleşen siyasal partilerin çoğulculuk ekseninde kendisini ifade edebildiği sınırlarını böyle çizdiğimiz demokrasi işçilerin grev hakkı, sendikalaşma hakkı ve toplu sözleşme hakkı ekseninde vermiş oldukları uzun bir tarihsel mücadelenin sonucu ortaya çıkmış siyasal sistemlerdir. Bugün e, siyasi partiler, sendikalar, demokratik baskı grupları olmadan Demokrasiyi düşünemiyorsak, <clears throat> bunların olmadığı bir demokrasi eksik, e, kağıt üzerinde kalmış sınırlı bir demokrasidir diyorsak, o zaman bu demokrasinin sınırlarını gerçekten var etmeye çalışan işçilere, işçilerin kişisel dünyalarındaki elde edecekleri kazanımların ötesinde siyasal sistemin demokratikleştirilmesi anlamında da önemli bir adım olduğunu görerek böylesi bir geniş perspektiften herkesin destek vermesi gerekir. E, hakkını savunmak konusunda, meşru savunma konusunda bir karar almış olan e, sendikaların, işçilerin bu kararları çok kıymetli, çok değerli ve son yıllarda çok sık göremediğimiz e, kararlardan birisidir. Bu sürecin başarıyla sonuçlanıp özgür toplu pazarlık ve grev hakkı kullanarak işçilerin süreci tamamlamalarında herkesin de sorumlu olduğunu düşünüyorum. E, bu sorumluluk bilinciyle sürece destek vermek gerekiyor. E, bu destek grev yapan iş yerleri önünde olacağı gibi e, yapılan eylemin meşru müdafaa olduğunu, e, anayasal düzlemde meşru bir eylem olduğunu, uluslararası hukuk açısından meşru bir eylem olduğunu, işçilerin böyle bir hak aramak için bedel ödememesi gerektiğini, işçilere bedel ödetilmesinin e, demokrasiyi de işçi haklarında oldukça geriye götüreceğini, bu geriye götürmenin yaratacağı sıkışıklığın toplumsal huzursuzluk olarak geri döneceğini bilerek e, bu bilinçte ve bu kararlılıkta sürece destek olmak gerekir diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Kolay gelsin.
Adaletin İş Yüzü'nden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.